Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem, istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün evinizde domuz yağı ya da benzeri bir şeyler sürülmüşse bunların temizlenmesini sağlayacak bir işlem anlatıyorum. Bu yaptığımız kağıdı evinizin içinde o domuz yağısı gibi olan yerlere sürerseniz onların üzerindeki olumsuz etkiyi kaldıracaktır. Ne yapmamız gerekiyor? Bu kağıdın öncelikle telefon ekran görüntüsünü alıyoruz bittikten sonra. Daha sonra bilgisayar çıktısı alıp dediğim işlemi yapıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Instagram'da Ercüment Hocam kanalından yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak istiyorum diye. Ücretsiz yıldız bakımında üzerinizdeki sorun problemleri görüp hepsinin ortadan kalkmasını sağlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve ücretsiz yıldız bakımında bulunmak, talebinde bulunmak.